Siz keyfinizdesiniz. Siz şu anda beni dinlerken bile yarınki program arada düşüyorsunuz, hoca da biraz uzattı diyorsunuz veyahut işte evde ne vardı acaba? Siz kendinizden değilsiniz. Haramlar bizi sarhoş etmiş. Ama yakındır bu huzurumuz kaçar. Korkarım. Yakındır Allah'ın azabı gelir. Neden? Hocamızın dediği bu sessizlikten, bu sahiplenmemekten, vaaz-ı nasihatı reddiyeyi terk etmekten benim işim mi dersen, zaten işi olan hocaların çoğu terk etti bu işi. İşi olan hocaların çoğu terk etti. Onu konuşmuyoruz. Ama sizin de işiniz var. Tebliğ araçlarını kullanabilirsiniz. Aklında kalmasına gerek kalmıyor. Yazmakla baş edemezsin. Benim bu konuştuğumu nasıl yetiştireceksin? Eskiden hep böyle Efendimiz'in şeylerini hanım kardeşler yaza yaza on cilt, yirmi cilt sohbetler çıkarttılar. E nasıl yapacaksın sen bunu şimdi? Ama ne çıktı? Kayıt çıktı, kuyut çıktı, internet çıktı. Dakikada istediğin yere dünyanın fizana gidiyor ve o kişi de dinliyor. Allah Allah neler oluyormuş ya, haberimiz yokmuş diyor. O da uyanıyor, o da birini uyandırıyor. Peki biz bu işi değiştirmek için ne yapıyoruz? Herkes kendi gücüne baksın. Ben gücüm nispetinde bu haramların engellenmesi için ne yapıyorum? E hiç şey yapmıyorsun. Yuşiku en ya'ummallahu bi'akabihi. Çok yakın ola Allah onların toptanını, günah yapan yapmayan fark etmez. Hacı hoca fark etmez. Neme lazım yaptığı için hepsini bir azapla tamim edecek, belayı teşmil edecek, toptanını helak edecek. Bu sahih hadis. Yuşikü, Arapça bilenler biliyor. Yakrubu demek. Yakın olur. Ben de diyorum yakın diyorum. Adam da bana diyor ki rüyada mı gördün kaç ay sonra deprem olacak diye. Ya kardeşim benim falcı muamelesi niye yapıyorsun bana ya? Ben ayet hadis okuyorum sana ya. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurduğu yere düşer mi? Bu iş böyle. Ondan sonra Ebu Said radıyallahu anh rivayet hadis-i şerif. Men amile min zâlike min kavmi Lut innemâ kâne selâse racüle ve neyyifen lâ bilûne erba'in. Biz Lut kavmi, Lut kavmi, Lut kavmi zannediyoruz ki yüz binlerce bayağı da bir nüfusları vardı. Beş vilayet Efendi Hazretleri hep öyle derdi. Vel mütefikatta beş vilayet. Şimdi bu beş vilayet bayağı da bir nüfus o zamana göre zaten Mezopotamya'da bu tarafta nüfus o zaman Avrupa, Amerika bilmem neler keşfedilmedi. Tabii ki yoğun nüfus vardı. Şimdi bu hadis-i şerife göre İbn Asakir de rivayet ediyor bunu, Suyuti Cami'li hadise naklediyor. Ben şok oldum bu hadisi, böyle düşünmüyordum ben. Lut kavminin hemen hemen ekseriyeti Lut Aleyhisselam'a inanan beş, on, yirmi, seksen kişi hariç hepsi eşcinseldi zannediyordum. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Lut kavminin amelini yapan kişi otuz küsur idi. Beş vilayette eşcinsel kaç kişiymiş? otuz küsur. La yebluğun erba'in. kırka ulaşmaz. Bak kırka ulaşmaz. Ama Allah ne yaptı? Fehlekehumullahu cemi'a. Toptanını birden beş vilayeti kaldırdı. Cebrail aleyhisselam kara suya kadar kanadını soktu yeri.